Kim o? Böyle ustanın huzurunu bozmaya kim cüret etti?
Sizin huzurunuzu bozmak istemedim efendim. Ama yine de bilmeden bir hata yaptıysam sizden özür dilerim.
Üst sınıftan mısın?
Geleneklerin tümünü bilen bir adama ne denebilirdi ki usta?
Soruya soruyla cevap verme. Sen kimsin söyle. Nereden geliyorsun? Söyle bunu bana.
Bir arabacının silah kullanmayı öğrenmeye hakkı yoktur.
Ustayı bulabilsen dahi sana öğretmez. Öğrenci olarak sadece üst sınıfları alır.
Ben Karn ve Hastinapur'dan geliyorum. Sizden okçuluk öğrenmeyi gerçekten çok istiyorum usta.
Ne kadar denersen dene oğlum. Kurumuş kuyudan asla su çıkaramazsın. Öğretmenlikten emekli oldum. Artık kimseye eğitim vermiyorum. Git sen yollar, hadi git.
Biliyorum. Okyanusla kuyu arasındaki fark budur. Okyanus ne kadar azalırsa azalsın, yine de asla bitmez efendim. Bu tüm dünyaya yeter. Ve siz bir bilgi okyanusu gibisiniz usta.
Neden bana sürekli usta diye hitap ediyorsun ha? Daha seni öğrencim olarak kabul etmedim ki.
Usta öğrenci seçmez. Öğrenci ustasını seçer ancak. Ve ben sizi ustam olarak kabul ettim efendim.
Mantığım beni etkileyemez Karn.
Ama neden?
Yalvaran kişi yalvarmadan önce kime yalvardığını bilmeli. Artık kendi halinde yaşayan bir insanım. Sana verecek hiçbir şeyim yok. Zamanında yeterince silah kullandım. Öğrenmesi gerekenlere okçuluk ve diğer silahları öğrettim. Artık kimseye öğretmeye cesaretim yok. Bütün bunları benden öğrenmeye de kimsenin gücü yetmez.
Ustam, yetenek ancak bir sınavla belirlenebilir değil mi?
Bana bir şans verin lütfen. Yetenekli bir öğrenci olduğumu kanıtlarsam o zaman belki öğretmek isteyebilirsiniz bana.
Küçük bir ok tuzağı düzenleyerek, bana biraz mantık sunarak benim öğrencim olabileceğine inanıyor musun peki ha?
Hayır ustam. Yetenekli olduğumu söylemiyorum ben. Ancak sizden bir ricam var. Yeteneklerimi ve zayıflıklarımı kanıtlayabilmem için lütfen bana bir şans verin.
Sen artık sınırını aştın oğlum. Silahıma dokunmaya cüret ettin.
Cürette zaten cesaret saklı değil midir ustam? Lütfen bana bir şans verin. Beni test edebilirsiniz. Anneme bir söz verdim ben. Sadece dünyanın en iyi okçusu olduğumda geri döneceğim dedim. Bu yoldan dönmem mümkün değil. Sizin de bir anneniz olmalı. Lütfen bir şans verin bana. Eğer beni yetenekli bulmazsanız, o zaman bu elimdekiyle kafamı kesebilirsiniz.
Aptal çocuk. Kiminle konuştuğunun farkında mısın sen?
Dünyayı bir değil tam yirmi bir kez düşmanlardan kurtaran kişiyle. Babasının emriyle beraber annesinin kafasını kesen ustayla. Yeterince yetenekli olduğumu kanıtlayamazsam kafamı kesmeden önce bir an bile düşünmeyecek olanla. Hayatıma karşı tek bir şans istiyorum sizden. Ustam biz isteyeni bir şey vermeden göndermeyiz değil mi?
Ölümden korkmuyorsun. Tamam. Sana yeteneğini kanıtlaman için bir şans vereceğim. Hadi bakalım görelim seni.
Teşekkür ederim usta.
Sana henüz ayağa kalkmanı söylemedim. Ben buraya dönene kadar orada bekle.
Ayağa kalk. O yılan sana bu kadar yakın olmasına rağmen hareket etmedin.
Benim için ustamın emri yılandan korkmamdan çok daha önemlidir. Ustam beklememi emretti. Ve benim bundan kaçmam mümkün değil.
Gerçekten mi? Bu ciddi bir iddia.
Bu hayatta bir şansım olursa eğer, kendimi mutlaka kanıtlayacağım usta.
Tamam. Sana üç görev vereceğim. Eğer bu üç görevi tamamlayabilirsen o zaman seni kesinlikle öğrencim yapmayı düşünebilirim.
Lütfen bana emredin usta.
Yakınlarda bir dere var. Her gün akşam töreni için oradan su getiriyorum. Ancak son birkaç gündür bazı doğal engeller nedeniyle dere akmıyor. Git o engeli temizle. Ondan sonra buraya gel.
Anlamadım.
Neyi anlamadın? Eğer bir kez söylendiğinde anlayamıyorsan, en iyi okçu olmaya çabalayarak zamanını boşa harcıyorsun. Hem benim hem de kendi zamanını boşa harcıyorsun.
Emirlerinizi yerine getireceğim usta.
Üç şeyi hatırla. Çoğu zaman bazı negatif enerjiler beni huzurumdan uzaklaştırmaya çalışır. Ben de onlara bir son veririm. İkincisi ise su kaynağındaki engeli kaldırmak için okçuluk becerilerini kullanmayacaksın. Üçüncüsü ve son olarak gün batımına kadar nehri temizleme işini eğer başaramazsan Evine geri dön. Bir insanın ölümüyle suçlanmak istemiyorum. Beni anladın mı?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.